Evet arkadaşlar, bugün iki Kasım Pazar. Saat şu an yediyi on geçiyor. Ee, bu hafta çok yoğunduk, balıklarımızı azalttık. Çok sorulan sorular hem burada anlatacağım hem de şöyle balıkları gezdireceğim. Anubiyasları göstereceğim. Mesela en çok sorulan akvaryum berraklığı ya da üretim yaparken işte hangi kuluçkayı kullanmalıyız, hangi filtreyi kullanmalıyız. Bunları da video içine sıkıştıracağım. Şu an mesela diyelim örnek akvaryum göstereceğim size. Şu an akvaryumlarımız çok güzel berrak. Ama çok berrak olması da e, şu anlamı, yani akvaryum temiz olacak. Yani berrak olması e, çok böyle hani balıkların yaşayabilir ortamda olacak anlamına gelmiyor. Şimdi ne demek istedim? Mesela burada kök var. Kökler suyu biraz matlaşıyor. Matlaştırıyor. Mesela buraya kökleri koymuşuz. Çünkü buradaki canlılar eski su seviyor. Mesela şurada mesela videolarda paylaştığımız berraklık için Kristal Pro'nun Puruseni var. Ekstra bir berraklık sağlıyor. Mesela bu. Şimdi bu bir reklam değil. Ben ürünleri tanıtıyorum. Biz de satıyoruz. Başkaları da satıyor. Hani bizden değil başka yerden de alabilirsiniz. Şimdi buradaki farkı göstereceğim. Berraklaştırıcı. Akvaryumunuzda berraklık sorunu varsa mesela örnek buraya koymuşuz. Bakın samplı pipo kullanıyoruz biz. Bakın bir buraya bakın. Mesela burada bu Purusenden yok. Burası biraz mat ama bu mat olması bu balığın e, hani zarar göreceği anlamına gelmiyor. Oturmuş su. Ama bakın burada da su çok berrak görünüyor. Bu berraklık için Purusen tavsiye ediyoruz. Yani biz bunu videolarda anlatıyoruz. Yani kullanırsınız, kullanmazsınız. O size bağlı. Biz sadece hani ürünleri tavsiye ediyoruz. Biz de hepsini kullanmıyoruz. Ama berraklık sorunu olan akvaryuma kullanabilirsiniz. Çünkü burada e, su düzenleyici, bakteri kültürü bunlar önemli. Mesela bakın şurada biz üstte su e, dinlendirdiğimiz su var. Biz onu depomuzdan taşıyoruz. Köpeğimiz almaya çalışıyor. Burada mesela depomuzda depomuza suyu koyduğumuz zaman biz buraya su düzenleyici koyuyoruz. Hani kirlenene kadar ya da su değişimi yapana kadar orada e, sudaki kötü e, bakterileri yok ediyor. Faydalı bakterileri yaşamasını sağlıyor. Su düzenleyici kullanıyoruz.
Ondan sonra da mesela yosun, yosun olduğu zaman yosunlara da ne kullanıyoruz? Diyelim bakın burada spotlar var. Spot akvaryumlar çok yakın olduğu için biraz hızlı yosunlanıyor. Onları da yosun giderici olarak bunu kullanıyoruz. Hani bunu sık su değişimi de yaparsınız. Bu birbirine bağlı. Mesela yem, e, akvaryumu çok kirletmeyen yemler. Mesela tropikal biz tercih ediyoruz. Tropikal marka ya da bizim yaptığımız Promix diye yemimiz var. Onu kullanıyoruz. Burada bir de arkadaşlar kuluçkada ben mesela hobicilik zamanımda da en çok kullandığım, en çok tavsiye ettiğim birçok kuluçka kullandım ama ben bundan çok verim aldım mesela. Bazıları eli yatkın olmayabilir. Farklı kuluçkalar da kullanabilir ama bakın şu kuluçka benim tavsiye ettiğim kuluçka. Ciklet üretenler için. Ben diyelim Vatus'un yumurtalarını bile bu kuluçkada çıkarttım yavrularını. Bunlar bir tercih. Filtre konusu, pipo filtre, samplı pipo. Mesela bir samplı pipo kullanıyoruz. Sitemizde de sumplu, sumplu pipo diye aratabilirsiniz. Mesela örnek sumplu piponun kullanım videosu var. Bakın arkadaşlar YouTube'a girdik. Geldik arama yerine. Sumplu pipo. Bir dakika. Sumplu pipo dedik. Hemen bakın burada sumplu pipo ile ilgili videolarımız çıktı. Bunun da kullanımını burada videolarda anlatıyoruz. Birçok videomuz var. Burada da kullanımını görebilirsiniz. Burada da kullanımını anlatıyoruz. Yani onun dışında dış filtre kullanabilirsiniz. Tepe filtre kullanabilirsiniz. Tepe filtreyi de göstereceğim mesela arkadaşlar. Bakın. Buradaki akvaryumumuz da mesela burada flo, flowerhorn balığımız var. Bu biraz hani e, dışkıları kaba olduğu için tepe filtre koyduk. Burada bakın pipo filtre var. Normal sünger pipo filtre. Burada da altta da bakın normal pipo filtre. Bakın burada da orandalarımız var mesela. Bunların da pislikleri bazen kaba olduğu için bakın tepe filtre koymuşuz. Tepe filtre dediğimiz bu. Dipteki pislikleri alıyor. Bu hazneye taşıyor. Bunun bile mesela YouTube'a tepe filtre kullanımı diye yazın. Bunun da videoları var. Yani benim e, hobi yaptığım zamanlarda tepe filtre kullanım videoları da var. Onun dışında isterseniz dış filtre kullanabilirsiniz.
Hani dış filtre biraz daha akvaryumda hani maliyetli olduğu için biz alternatif olarak işte pipo filtre, tepe filtre biz onları öneriyoruz. Mesela biz buna ne koymuşuz? Bakın burada da bu da önemli. Bu da altmış beş santimlik plastik kapaklı bir akvaryumdu. Kapaklarını söktük bu şekilde. Bak ona da şundan kullandık. Arkadaşlar buna da şunun küçüğünü kullandık. Aha Reyhan şunu al. Köpek poliseni çalmış cebimden, parçaladı. <laughs> Mesela arkadaşlar şu filtre de çok güzel. Bakın onu da biz burada kullanıyoruz. Burada kullanıyoruz. Bunun artısı yüzey emicisi var. Bunun da videosu var. Yine kurulum videosu var. YouTube'da bizim kanalımızda. Yani akvaryumla ilgili o kadar çok çeşit var ki bunlar herkesin kendi bütçesine göre, kendi e, el becerisine göre değişiyor. E, yani burada ürünleri doğru kullanmak gerek. Yani o kadar biz hani hobiciliğimiz zamanında onu aldık, bunu aldık, sonradan e, sandığa koyduk. Kullanmadığımızı sandığa koyduk böyle. Önemli olan burada kullanabileceğimiz ürünleri al, e, almak yani. Burada da zaten e, bizim kendi sitemiz var. akvaryum express nokta com kendi sitemiz var. E, Apple Store, Play Store'dan da uygulamamızı indirebilirsiniz. Oraya girdiğiniz zaman zaten çoğu ürünleri, içerideki ürünleri de görebilirsiniz. Balıkları buradan veriyoruz ama onun haricinde sitemizde işte tavşan salyangoz, elma salyangoz ya da midye ya da anubias, canlı bitki, bunları da kendi sitemiz üzerinden gönderiyoruz. Uygulamamız var zaten. Uygulamaya uygulamaya zaten e, girdiğiniz zaman dekor olsun, kökler olsun, bunları biz birebir resmini çekiyoruz. Mesela şurada resmini çek, çekiyoruz arkadaşlar. Direkt bunu şöyle karşı taraftan çekelim. Mesela diyelim bunun resmini çekiyorum. Ölçüsünü siteye yazıyoruz. Ağırlığını da açıklamaya yazıyoruz. Bunu gönderiyoruz. Yani bunu alacak arkadaş açıklamaya baktığı zaman hem ölçüsünü hem de zaten gramajını da görmüş oluyor. Bunlar da sitemizde çokça var. Mesela kök çeşitleri, e, mesela şu tarz kökler var. Ya da Bu şekil driftwood'ları mesela biz böyle bunları da bu şekilde sitemize ekliyoruz. Zaten açıklamasında e, ölçüsü, açıklamasında yine gramajı var. Buraya da dediğim gibi dekorları genellikle biz balıklara saklanma alanı hem de görseli hoş gelsin diye, gözümüze hoş görünsün diye yapıyoruz. Balık çeşitlerimiz de bugün mesela diyelim mavi ramireziler vardı. Elektrik blue ramireziler vardı. Onları bitirdik. Normal German blue'lar var burada. Burada gördüğünüz gibi German blue'lar. Ondan sonra burada başka neyimiz var? Arguslarımız var. Bunların birazdan mamasını vereceğiz. Tetra türlerinden beyaz bulut, Kolombiya tetra, kiraz tetra, ember tetra. Onun haricinde çanla gruplarımız geliyor. Biraz hızlı geçiyorum. Ka- kameraman yetişemiyor. Bu çanla asiatikamız, beta çeşitlerimiz, Anubiasları zaten biz Instagram'da e, paylaştık. YouTube Shorts videolarda da paylaştık. Mesela Anubiaslarımız arkadaşlar. Şu beta akvaryumuna da koyduk. Bunlar aslında ben çoğuna ağırlık bağlıyorum. Şöyle Anubiaslarımız bu şekilde. Görüyorsunuz. Karşıda koymuşuz. Bunlara ağırlık bağlayacağız. Ara sıra böyle videolar paylaşıyoruz. Neler yapmanız gerek, neler olması gerek. Yani akvaryumu süslememiz lazım, dekorlar koymamız lazım. Özellikle karma akvaryum yapıyorsak yapay bitki olur, canlı bitki olur. Bunlardan koymamız lazım. Hem gözümüze hoş gelecek hem de balıklar saklanacak, gizlenecek. Balıklar stresi olmayacak. Bu şekilde bazı konuları da böyle e, soru geldikçe videolarda paylaşacağız arkadaşlar. Dediğim gibi videoya da beğeni atarsanız sevinirim. Yorumlarınıza da tavsiyelerinizi bekliyorum. Instagram adresimiz de Akvaryum Express. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.